Yunanistan'dan Gaziantep'e uzanan büyük aşk, Gaziantep'ten tüm Türkiye'ye yayılan kahkaha, mutluluk, bazen de bir damla gözyaşı. Yabanci damat.
Feride bak gene dönüyor bu gemi.
Bizi almadan neye getirir ki bunlar baba?
Koca gemi senin keyfini bekleydi.
Gel benim halalım ol.
Ben de memnuniyetle kabul ettim.
İki tanesine biz altı verik.
245 avro. 325 Feride! Ah, yandım Rabia Hanım.
Çiğ köfte ister misin usta?
Yok.
Sen? İstemez.
Bu torpağı öpecek. Kahraman Baklavacıoğlu'nun Yunan torpağını öptüğünün resmidir. Konuşunca midem ağzıma geliyor. Aa!
Kazandı.
Ana! Kazandı vallahi kazandı.
Kahraman, hani bu karıları tanımaydın? Hani konuşmamışsınız?